Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir süper yeni mobil oyuna hepiniz hoş geldiniz. Evet ümilerim bomba gibi daha piyasaya çıkmamış, yeni çıkacak yepyeni bir mobil oyuna sizlerleyim. İsmi arkadaşlar Dynasty Duels. Arkadaşlar Dynasty Duels gerçek zamanlı bir strateji oyunu ve Game Basics tarafından yapıldı. Game Basics'te biliyorsunuz bizim bu efsane oyunumuz O S M'yi yapan şirket. O S M'yi yapan şirket şimdi ikinci oyun olarak, yeni olarak da bu strateji oyununu çıkarttı gençler. Bu oyunda arkadaşlar online bir şekilde birbirinize karşı oynuyorsunuz. Çok daha keyifli, biliyorsunuz ben online oynamayı çok seviyorum ve bu oyunda online bir şekilde birbirimizle savaşıyoruz. Oyunda arkadaşlar böyle Mısırlar var, Romalılar var, korsanlar var, Vikingler falan var. Yani çok fazla seçeneğimiz olacak. Böyle aynı e, Clash Royale'daki gibi kendi destelerimiz, kendi kartlarımız falan olacak. Her hanedanlığın değişik değişik savaşçıları falan olacak. E, böyle paketler açacağız, kartlar falan çıkacak. Manyak bir şey. Birazdan oynuyoruz. Gençler öncelikle oyunu siz de videonun altındaki linkten tabletlerinize, telefonlarınıza bedavaya indirebilirsiniz. Bakın oyun daha yeni çıkıyor. Şimdi indirirseniz hemen o klanımıza girebilirsiniz yerde olmadan, hem de sıralamalarda üst sırada olabilirsiniz. Çünkü Türkiye'de oyun daha yeni çıkıyor. Oyun arkadaşlar dediğim gibi Clash Royale'la Age of Empires karışımı gibi bir şey. Kaynaklar topluyoruz, üssümüzü kuruyoruz, sonra karşı tarafı yıkmaya çalışıyoruz. Ve arkadaşlar hemen ben sizlere şimdi bir kendi destemi göstereyim. Bakın şöyle diyorum ve ben arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi kullanabileceğiniz farklı farklı ülkeler e, savaşçılar var. Hepsinin savaşçıları farklı, özel hareketleri falan haklı. Ben şu an korsanlar takımındayım. E, ve benim korsanlar takımındaki savaşçılarımı görüyorsunuz. Şöyle e, hayalet savaşçım var. Sonra çılgın bir askerim var. Burada e, bunlar arkadaşlar inşaat işçileri elmas topluyorlar. Sonra görmüş olduğunuz gibi süper bir Aurelius Ender savaşçım var. Ve daha kullanmadığım kartlar var. Burada üst tarafta kul- savaşta kullandığınız karakterleriniz var. Altta kullanmadığınız kartlarınız var. Daha bunlar da paketlerden çıkartacağımız karakterler. Şunlara bakın gençler. Bunları da paket açıp çıkartmaya çalışacağız. Çıkarttıkça daha da güçleneceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle sizlerle mağazada her gün günlük e, kutu hediye ediyor. Öncelikle bu kutuyu açalım bakalım neler çıkacak. Boom dedik. Evet, bize savaşta kullanabileceğimiz savaşçı verdi. Altın verdi. Elmas verdi artı üç. Güzel. Şimdi biraz sizlerle gençler kutu açalım. Hadi bakalım. Boom diyorum. En büyük, en nadir kutuyu açtım. Haydi hocam. Evet, yirmi yedi dedi. Yeni karakter gelir mi? Savaşçı geldi. üç bin dört yüz altın geldi. Arkadaşlar yeni karakter çıkaramadık. Ve burada yine günlük te- teklifler, elmas coins falan da var. Hadi bakalım bir tane daha açalım. Gönder hocam, gönder diyorum.
Haydi bakayım. Hocam savaşçı istiyoruz. Evet, maymun savaşçımdan verdi. Arkadaşlar bu verdiklerini direkt savaşta kullanmaya başlayabilirim. İnşa etmeme gerek kalmayacak. Yeni karakter geliyor. Yeni karakter mi geliyor? Oo, Grace geldi. Hoş geldin Grace diyoruz. Arkadaşlar yeni karakter Grace çıkarttık. Hemen bakalım şöyle. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada artık Grace var. Ee, Grace'i ben destemize koymak istiyorum. Arkadaşlar şimdi Grace'e tıkladım, kullan dedim. Ve Grace'i kimin yerine koyalım? Ee, şu okçuların yerine koyalım. Oh yes. Grace'i de aldık be. Şimdi arkadaşlar bir, bir iki kutu daha açalım. Haydi bakalım, sonra savaşa geçeceğiz. Gönder diyorum. Evet. Yeni karakter gelecek mi? Yok. Kimseyi çıkaramadık. Bir tane daha gönder dedim. Haydi bakayım gençler. Güzel. Güzel. Ya yeni karakter vermedi ya. Bir daha yeni karakter deneyelim. Oo, boom. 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 Ve boom. Evet gençler, bu kadar yeter. Zaten paramızı da bitirdik neredeyse. Görmüş olduğunuz gibi resmen savaşmaya hazırız. Ve gençler şuradan hemen sizlere lider tablosunu göstereyim. Bakın daha oyunda çok fazla oyuncu yok. Görmüş olduğunuz gibi yirmi bir tane oyuncu var sadece. Ee, ben de şu an on yedinci sıradayım. Ve klanlarda da bakın sadece bir tane klan var oyunda. Buralar yakında dolup taşacak. Oyun yeni çıkıyor piyasaya. Bakın savaşta kupa topladıkça burada sıralamada ilk sıralarda olacaksınız. O yüzden oyunu hemen şimdi indirin ki ilk sıralar sizin olsun. Hemen kupa kasmaya, coşmaya başlayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuradan kendimize bir tane klan oluşturalım. Klan ismi Ümidi Ailesi diyoruz. Tamamdır. Açıklama. Hepiniz, hepinizi bekliyorum. Ümidilerim. Arkadaşlar klanımızı da kurduk. Gerekli başarıyı en az yaptım elli. Klan tipi açık. Dil hepsi. Evet arkadaşlar klanımızı da kuruyoruz. Ümidi Ailesi klanını kurduk. Bakın yirmi beş kişilik yerimiz var. Hemen oyunu indirip gelin klanımıza. Ee, oradan sonra bomba gibi başlayalım. Şimdi arkadaşlar en güzel olan, haydi bakalım savaşalım. Online gerçek çocuklara karşı savaşıyoruz. Bakalım rakip arıyoruz, rakip bulalım, başlayalım. Ve gençler rakibimizi bulduk. Savaş hazırlanıyor dedi. Haydi bakalım. Bakın bu bizim aha, otuz sıfır otuz The Best F C U'ya karşı oynuyoruz. Burası bizim hanedanlığımız. Hemen şuraya elmas takımı göndereceğim. Beyler hemen elmas toplamaya başlayın. Bakın arkadaşlar kurdum şimdi. Elmasçı inşaat ediyorum. Haydi beyler, haydi beyler ve buraya an inşaata başlayın. Tamam, bunlar burada işe başlasın arkadaşlar. Sonra bakın bu da rakibimiz. Birazdan saldıracağız ona. Elmas toplamaya başladık. Ben hemen askeri askerlerim için üs yapacağım. Şuraya bir üs kurun.
Şuraya bir topçu yuvası kurun. Evimize saldıramasınlar. Şuraya arkadaşlar elmasçı istiyorum. Tamamdır ve asker çıkartmaya başlayalım. Şuradan üç tane asker çıkart dedim. Sonra arkadaşlar savaşçı hanemizi de kuralım şuraya. Birazdan saldırmaya gideceğiz. Tamamdır, bakın şu an okçularımız yapıldı. üçte üç oldu. Arkadaşlar o zaman okçularımızı bir gönderelim mi? Okçular saldırın buraya. Evet gençler, biraz onun kafasını karıştıralım. Şuradan da savaşçı yap diyeceğim ama bizimkilerin biraz altın kasması gerekiyor. Bu arada okçularımız çıktı yola. Haydi bakalım. O şimdiye kadar ne yapmış göreceğiz haritada gençler. Daha çok bir şey yapamamış lan. Elmas topluyormuş arkadaşlar. Bakın kırdık orayı. Şimdi savaşçı yap dedim. Direkt savaşçılarımızı da buraya göndereceğiz arkadaşlar. Saldırın. Tamamdır, bir tane de top yapın dedim. Topu da göndereceğim üzerlerine gençler. Bakın özel saldırımızı da yapalım şunlara. Boom. Haydi bakayım. Haydi bakayım, görüyorsunuz evimizi tamamen koruyoruz o özel hareketimizle. Oo, bizim askerler geldi bakalım. Yok lan, bu onlarınkilermiş. Evet gençler, ben asker yapmaya devam dedim. Şu askerimizin yuvasını da kuruyoruz. Şuraya da bir iki tane elmasçı lazım. Şurayı ele geçirin dedim arkadaşlar. Bu arada bizimkileri öldürdüler. Hadi bakalım. Bakın buradan da elmas kasmaya başladık. Güzel. Bol bol gelsin, bol bol gelsin. Yine saldırmaya gideceğiz. Arkadaşlar sinek yuvası da kuralım. Oo, o da gönderdi asker. Beyler koruyun burayı. Evet arkadaşlar, şunlara bir saldırın dedim. Ben de hemen askerimi yapıyorum. Sonra direkt saldırmaya gidiyoruz. Gençler bunlar buradan altın kassın. Şuraya da bir şu adamımı yapacağım. Hadi bakayım. Evet bizimkiler öldürdü. Haydi beyler, haydi beyler, haydi beyler, haydi beyler. Savaşçı istiyorum, savaşçı istiyorum. Şimdi bizimkiler bastı gidiyor. Siz de gidin. Haydi bakayım, yiyin şunları. Evet arkadaşlar, vay evde yapmış ama biz yiyeceğiz onları. Şu hayalet savaşçılarımızı da gönderiyorum. Ve şimdi sinek yap, şunlardan yap, bunlardan yap. Arkadaşlar sinekleri de gönderelim. Şunları da gönderelim. Bunlardan yine gönderelim. Görmüş olduğunuz gibi şu an yardırıyoruz. Bombayı da attım üzerlerine. bin dört yüz canı kaldı. Haydi beyler, haydi beyler, haydi beyler.
Siz de saldırın. Siz de saldırın. Evet arkadaşlar, asker yapmaya devam ediyoruz. Yaptıkça da gönderiyorum. Yaptıkça da gönderiyorum ve kazanıyoruz. İşte bu kadar be. sekiz kupamızı aldık. Deneyim puanımızı aldık. Savaş puanımızı aldık. Galibiyet puanımızı aldık. Ve boom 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 boom. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bankamızı falan dolduruyoruz. Ve bu arada yine e, kupada arttım. Görmüş olduğunuz gibi gençler altmış altı kupa oldum. Ve liderlik tablosunda beşinci sıraya yükseldim altmış altı kupayla. İşte arkadaşlar böyle savaştıkça em, kupa kasıyorsunuz. Bu arada gençler görmüş olduğunuz gibi karakterlerimizi de güçlendirebiliyoruz. Level kasabiliyoruz. Ben şu an puan topladıkça kastım. Bakın kulemi de kasacağım. Boom. Bakıyorum başka gücü var mı kulemin? Bir daha kastım. Kulem de level altı oldu. Güzel. Sonra e, şu savaşçımızın da level'ını kasalım. Boom. Bir daha diyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi gençler level altı olduk. Sonra şu arılarımızı da kasalım level'ını. Gönder dedim. Gönder dedim. Ve gönder dedim gençler. Görmüş olduğunuz gibi arılarımızın da level'ını uçurduk sizlerle. Gençler ben vallahi oyunu çok beğendim. Görmüş olduğunuz gibi savaşması, e, savaş kutumuzu da açalım bir yandan. Her savaştan sonra size hediye veriyor böyle arkadaşlar. O yeni karakter geliyor. Boom. Berry. Bombacı Berry'yi çıkarttık. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar para harcamadan bedava kutulardan da böyle karakterler falan çıkarabiliyorsunuz. Benim oyunda en çok hoşuma giden e, bedava iyi yerlere gelebilmek arkadaşlar. Tabii ki Berry'yi de alacağım şuraya. Oh yeah. Arkadaşlar oyunda çok hızlı gelişebiliyoruz ve oyun yeni çıktığı için çok insan olmadığından sıralamalarda hep üst sıralarda oluyoruz. E, oyunda benim bu inanılmaz hoşuma gitti. Savaşması çok keyifli, basit bir oyun ve para basmadan çok iyi yerlere gelinebiliyor oyunda arkadaşlar. Gençler sizler de videonun altındaki linkten indirin. Ümidi ailesi klanımıza katılın ve oyunu efsane bir şekilde oynamaya başlayın arkadaşlar. Ben oyunu çok sevdim, sizler de seveceksinizdir. Videonun altındaki linkten indirin. Bu daha bol bol gelir bu oyunda arkadaşlar. Benim bayağı hoşuma gitti. Clash Royale'a benziyor, böyle değişik bir oyun. Buraya koyduğum videoları izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.